Merhaba, nasılsınız? Şimdi bu velet oyununu oynayacağız. Neyse, oynayalım ama neden bunların böyle saçma şeyleri var? Vay, Kürt'e benziyor. Kürt deyince de ıcık geldi.
Tamam, ben bir kayınbabama yemek götürüp geliyorum. Ben bir kayınbabama yemek götürüp geliyorum.
Merhabalar.
Gel lan! Yani ben hayatımda bu kadar kötü oyunlar görmedim de bu kadarını görmedim. Oğlum senin ben jumpscare'ını... Ben bir daha bu oyunu oynamam. Alsana lan.
Trallallero trallallà, trallallero trallallà, trallallero trallallà, trallallero trallallà, trallallero trallallà, trallallero.
Arkadaşlar şimdi bu benim oynayacağım diğer oyun ama bu Bedrooms tarzı bir şeymiş. Bundan bir halt anlamayan ben miyim yoksa? Lan bu nasıl oyun? Şunu oyna. Daha güzel. Diğerleri korkunca benziyor. Gel velet. Gel gel lan. Oyna. Sırf korkunç olmasın diye bunları seçtim. Ah ya ya ya. Saklanma. Gelin.
Trallallero. Trallallero trallallà, trallallero trallallà, trallallero trallallà, trallallero trallallà.
Başka bir şey için. Gelin lan buraya.
En iyi şeyi keşfettim. Millete böyle tekme atacağım. Neredesin? Bakalım internet kabul ediyor mu? İnternet kabul ediyor. Eğer internet kabul etmezse...
Yaşlı çiftin hayatlarını iyileştirmesine yardım et.
Sus!
Kızı suçlamak için yeterli kanıtı bul.
Bulalım.
Well.
Lan! Sakın bir daha anime kızlarına güvenmeyin. Ah.
Well.
Ah! Seni hayvan! Yataç! E yeter.
Ellerini arkana koy. Artık senin için bir çıkış yolu yok.
Seni pis hain kostüm. Artık hapishanede görüşürüz.